Amerika Birleşik Devletleri'nden, Washington DC'den herkese selamlar. 1 Eylül 2025 Dünya Barış Günü. Dünya Barış Günü'nü kutluyoruz. Her ne kadar dünyada barış olmasa da. Bugün programda formatımızı biraz değiştirdik çünkü program ortağım Zafer şu an seyahatte. Dolayısıyla bugün bu programı yalnız yapacağım. Soruları kendi kendime sormuş gibi olacağım ama özetle söyleyelim. Amerika'dan, dünyadan neler var hepsini size hızlıca aktaracağız. Detaylara geçmeden önce Washington'un son birkaç gündür en çok konuştuğu konuyla başlayalım. Trump öldü mü? Yani tuhaf geliyor, kulağa biraz garip gelen bir haber. Sosyal medyada en çok tartışılan, en çok spekülasyon yapılan konu buydu. Çünkü Trump salı günü bakanlar toplantısı yaptıktan sonra, kabine toplantısı yaptıktan sonra ortada gözükmedi. Son haftalarda özellikle elinde ve ayak bileklerindeki morluklarla çok speküle ediliyordu. Hakkında çeşitli spekülasyonlar yapıldı. Salı gününden sonra da ortada gözükmediği için, ki bu Trump medyaya konuşmayı çok seviyor, saatlerce konuşabiliyor. Sürekli medyanın önünde olan bir isimdi, ortada yok. Bu yüzden spekülasyonlar had safhaya çıktı. Ama bugün de programı gözükmüyor. Bugün Amerika'da resmi tatil. Bugün Amerika'da işçi bayramı, yani Labor Day ve dolayısıyla bugünkü programların olmaması aslında normal. Çünkü bugün Amerika'da resmi tatil, birçok kamu kuruluşu kapalı, resmi kurullar kapalı, okullar tatil. Hani bugün programın olmaması anlaşılabilir. Dün, yani pazar günü öğleden sonra bir ara Beyaz Saray'ın kapısında gözüktü spor kıyafetiyle. Kuvvetle muhtemel golf oynamaya gidiyordu, bilmiyoruz. Ama sonuç itibariyle son 4-5 gündür Amerika'da enteresan bir gündem var. Neden böyle bir tartışma çıkıyor? Olayın ne olduğunu da hemen özetleyelim. Venöz yetmezlik denen tıbbi bir durum var. O da nedir? Cilt altı doku kalınlaşması ve bacak damarlarının hasar görmesiyle oluşan bir hastalıkmış ve kalbe giden kan akışını engellediğiyle ilgili bir tartışma. Hem Beyaz Saray yetkilileri hem de yardımcısı Vance bunun çok önemli olmadığını, başkanın sapasağlam olduğunu ve görevinin başında olduğunu iddia ediyorlar. Hatta enteresan bir tartışma oldu. Dün USA Today'e bir röportaj vermişti Vance ve orada dediği şey şuydu. Hani bir şey olursa başkan sağlıklı ama olursa ben de hazırım mesajı verdi. Çünkü Amerika'da şöyle bir kural var, hatırlatalım. Amerika'da erken seçim olmuyor. Eğer başkana bir şey olursa görevi başkan yardımcısı devralıyor. Ona da bir şey olursa sırasıyla alacak olan isimler belli. Dolayısıyla hani başkanın başına bir şey geldi, sağlığı bozuldu, herhangi bir gerekçeyle görevini ifa edemez hale geliyorsa onu alabilecek insanlar belli. Dolayısıyla Amerika'da bir erken seçim ihtimali olmuyor. Evet, bu tartışmalar bakalım yarın Trump ortaya çıktığında neler diyecek, çıkacak mı göreceğiz. Bu da hani Amerika'da çok alışılmış bir durum değil. 4-5 gündür Amerikan başkanı gözükmüyor.
Evet, hemen gündeme geçelim. Yine Washington merkezli bir harp. Bugün Dünya Barış Günü dedik ama dünyada barış yok, dünyada huzur yok. Bugün Washington Post'ta, yani Amerika'da dün gece yarısında, Türkiye'de artık pazartesi sabahı itibariyle olmuş oldu. Washington Post'ta ayrıntılı bir haber çıktı. Bu haberi önemsememiz lazım. Neden? Çünkü bu haber Filistin'in ya da Gazze'nin Filistinsizleştirilmesi, Gazze'lilerin olmadığı bir Filistin'in inşası projesi. Beyaz Saray kaynaklı bir haber ve bir kulis haberi detaylarıyla birlikte var ve haberde Filistinlilerin tamamının başka yere gönderilmesi var. Şimdi bu kulağa şöyle geliyor. Trump demek ki programından vazgeçmemiş. Çünkü Trump göreve gelir gelmez biliyorsunuz bu konuda bir açıklama yapmıştı ve hatta yapay zeka ile üretilen görüntüler bayağı bir tepki çekmişti. Yani en son rakam 65 bin civarında insanın hayatını kaybettiği bir yer üzerine kasinoların, işte turistik tesislerin olduğu, lüks kokteyllerin olduğu bir ortam imajı yapılmıştı. Bir üretilen bir görüntü vardı. Aradan geçen süre içerisinde Trump bunu çok tekrar etmemişti ama görünen o ki bu plan konusunda hayli kararlı bir şekilde çalışılıyor. Detaylarda neler var hemen anlatalım. 38 sayfalık bir projeden bahsediliyor ve proje İsrail'le birlikte götürülüyormuş. Gazze'nin yeniden inşası, ekonomik ivme ve dönüşüm maliyeti başlıklı rapor. Trust olarak <clears throat> İngilizce kısaltma var. Bu plana göre Trump bölgenin yönetimini Amerika devralıyor. En az 10 yıllık. Yani Amerika, hani nasıl ifade edelim? Hani Amerika toprağı olmayan ama Amerika'nın kontrolünde olan yerler var dünyanın çeşitli yerlerinde. Buna Gazze'yi de ekliyorlar. İleri teknoloji kullanacaklarmış. Hatta akıllı şehir diye tanımlıyorlar. Yani her yerin mezar olduğu bir yere akıllı bir şehri inşa etmek de enteresan bir proje. Ve Filistinlilere yer yok bu projede. Ne olacaklar? 2 milyon Filistin gönüllü olarak, tırnak içerisinde söylüyorum, gönüllü olarak başka bir ülkeye gönderilecek. O süre zarfında kendilerine 5'er bin dolar nakit ödeme yapılacak ve artık Gazze dışında geçirdikleri 4 yıl için kirası ödenecek. Peki bunun parasını kim ödeyecek? Tabii bu İsraillerin planı net olarak zaten bu da net. Hatta Gazze İnsani Yardım Vakfı'nın kurulmasını planlıyorlar bunun hayata geçirilebilmesi için. Ve Trump yönetiminin çalıştığı başka planlar varmış ama ilk plan ve en çok üzerinde çalışılan plan da buymuş. Biliyorsunuz oraya ticaret merkezi yapacaklar. Hatta işte herkese dijital para vermekten falan bahsediyor Trump yönetiminden kaynaklar. İlginç bir proje. İsrail'in isteğiyle, talebiyle Washington'da yapılan proje bu. Gazze'liler, Filistinliler yok. Orası tamamen boşaltılacak. Oraya Amerika 10 yıl süreyle nezaret edecek. Hani Amerikan toprakları içerisinde dediğim gibi Amerika vatandaşı toprağı değil, ülkenin parçası değil ama Amerika'nın kontrolünden yerlerden birisi haline gelecek. Peki Filistinliler, onlar yok. Peki bu işin finansını kim sağlayacak? Plan enteresan bir şekilde bunu da açıklıyor. Diyor ki Buradan Amerikan'dan, Amerikan seçmeninden, Amerikan vergi mükellefinden bir kuruş çıkmayacak şeklinde bir yaklaşım var. Bunu da başka ülkelere finanse ettireceklerini söylüyorlar. Tabii Trump'ı ikna etmek için böyle olduğunu varsaymak mümkün. Ama totalde sonuçta şöyle bir realite var. Amerika'nın elinde pişen plana göre Gazze'de Filistinlilere yer yok. 2 milyon insanın zoraki gönüllü adı altında tehcirini görecek gibi görüyoruz. Evet, enteresan bir plandı. Ve hemen Gazze'den devam edelim. Gazze'de çok önemli başlıklar da var ama bu ara İsrail ordusu Ebu Ubeyde, Hamas sözcüsünün öldürüldüğünü iddia etti ve şu ana kadar Hamas tarafından bir teyit yok ama sosyal medyaya yansıyan görüntüler ve detaylar bu haberin doğruluğu olduğu yönünde bir imajda veriyor, bir teyit de söz konusu. Bir başka Gazze haberine devam edelim. Önümüzdeki günlerde çok konuşacağımız bir konu var. Bugün itibariyle yola çıktılar. 4 Eylül'de 3 gün sonra Tunus'ta daha büyük bir katılım olacak ve Gazze'deki ambargoyu delmek için çok sayıda ülkeden çok sayıda geminin yer aldığı bir filo Gazze'ye doğru yola çıkacak. İsrailler ne yaptı? İsrailler hemen şunu açıkladılar. Biz yeni bir girişime, ki daha önceki girişime daha hayır demişlerdi ve operasyon yapıp uluslararası sularda bu isimleri gözaltına almışlardı. Burada da aynı şeyi tekrar ettiler ve bu iklim aktivisti Thunberg'in gelmesiyle de ona terörist muamelesi yapacaklarını şimdiden açıkladılar ve herhangi bir şekilde bu aktivistlere izin vermeyeceklerini, onların gelmeleri durumunda terörist suçlamasıyla cezaevlerine konacağı gibi iddialarda bulundular. Bakalım bu gelişme nasıl olacak? Çünkü Türkiye'den de katılımlar var, siyasetten de katılımlar var ve önümüzdeki günlerde bu filo Gazze açıklarına ulaşabilecek mi? Yoksa bir önceki seferde olduğu gibi İsrailliler uluslararası sularda durdurup gözaltı mı yapacak? Onu takip edip izleyeceğiz. Ama Gazze'ye dikkat çekmek için önemli bir noktaydı. Evet, Gazze konusu maalesef Türkiye'de siyasetin bir temel unsuru olarak kullanılıyor. Erdoğan rejiminin istismar alanı ama görüyorsunuz Erdoğan rejimi sadece tribünlere oynuyor. Hakan Fidan Türkiye hava sahasını kapattık, limanları kapattık açıklaması yaptığı saatlerde internette herkes Türkiye hava sahasından geçen İsrail gemilerini, limanlara girip çıkan İsrail gemilerini görüyordu. Bu da her zaman olduğu gibi yine bir AKP tarzı siyaset olarak önümüzde durdu. Amerika'da polemikler bitmiyor. Biliyorsunuz eski başkanların, eski başkan yardımcılarının Amerikan Gizli Servis tarafından korunması devam eder. Bu bir gelenek, bir kural ve Bunlar başkanların gördüğü ihtiyaca göre uzatılır. Bugün itibariyle Başkan Trump bir önceki başkan yardımcısı Kamala Harris'in güvenliğini, gizli servis güvenliğini kaldırdı. Bugünden sonra artık öyle bir güvenlik kalmadı ve hani eski yönetimle Trump'ın kavgası bu yönüyle de devam ediyor denebilir. Oradan dünyanın öbür ucuna geçelim. Türkiye'ye geçmeden önce Şangay İşbirliği Örgütü 25. Devlet Başkanları Konseyi zirvesi var ve Çin'de yapılıyor toplantı. Putin orada, Erdoğan orada, Mondi orada ve çok geniş bir katılım var ve doğal olarak dünyanın gözü de biraz burada ne olacak, ne bitecek konusu. Erdoğan Putin'le buluştu, Putin'le görüştü ve aslına bakılırsa zoraki gülümsemeler bunlar. Son dönemde Erdoğan'la Putin'in arasının çok iyi olmadığı malum ve Erdoğan davetim bakidir, en yakın zamanda sizi ülkemize bekliyoruz dedi. Bu dikkat çekici, davetim bakidir, en yakın zamanda sizi ülkemize bekliyoruz ifadesi. Yani gelmeyeceğinizi biliyorum, aramızda çok da durum iyi değil ama benim davetim baki demek, yani açık çek bırakıyorum demek, işlerin çok da iyi gitmediğinin bir başka delili. Çünkü özellikle son dönemde Erdoğan Batı'ya daha çok yanaşıp Amerika'ya daha çok yanaştığı için Putin'le arası bozuldu. Özellikle Ukrayna ve Suriye gündeminde Putin'e ters düşüyor vaziyette. Dolayısıyla Putin'in bir tepkisi var. Zaten uzun yıllardır Türkiye'ye gelmedi ama çok sık telefonla görüşüyorlardı. Şu anda o girişler, ziyaretler de olmuyor. Bakalım o görüşme olabilecek mi? Ne zaman gerçekleşecek? Onu da önümüzdeki günlerde takip edeceğiz ama ben çok yakın zamanda bir Türkiye ziyareti olmasını beklemiyorum. Türkiye'ye geçelim. Türkiye'de çok konuşulan konular var. Bunlardan bir tanesi kesinlikle çözüm süreci. Hani dünkü Anıtkabir ziyaretleri, meydanlarda yaşanan kutlamalar, Erdoğan'ın konuşması, 30 Ağustos Zafer Bayramları süresince yapılan konuşmalar, özellikle Diyanet İşleri Başkanlığı'nın duası, askerlere dua okutması gibi çok fazla başlık var. Bunları zaten bültenlerimizde işledik. Gerçekten Türkiye enteresan bir dönüşüm içerisinde. Nereye doğru gidiyoruz sorusu herkesin kafasında var. Bu soruların cevabını aslına bakılırsa Mehmet Uçum'un Habertürk'e verdiği röportajda gördük. O da diyor ki Mehmet Uçum'un verdiği röportajda şöyle bir ifade var. Bu bir çözüm süreci değil, geçiş süreci. Nereye geçiyoruz, nasıl bir döneme geçiyoruz? Bu çok tartışılacak bir ifade. Ve asıl hikayede 66. madde, anayasanın 66. maddesindeki vatandaşlık tanımında değişiklik diyor. Türk yerine Türk vatandaşı denir ifadesinin konabileceğini söylüyor. Ve Mehmet Uçum diyor ki vatandaşlığı tanımlayan ve Türklük tanımı nedeniyle tartışma konusu olan 66. maddedeki Türk ifadesinin değiştirilebileceğini söyledi. Bu oldukça tartışma doğuracak bir konu. Bugün yarın bir siyasetin gündemine damga vurur. Çünkü başta CHP olmak üzere birçok kesimin kırmızı çizgisi bu 66. madde.
Gerçekten böyle bir değişiklik önerilebilir mi? Şimdi Mehmet Uçum'un da saraydaki pozisyonunu düşündüğümüz zaman anayasayı yapan kişi sonuçta şu anda ve yerel yönetimler için ekstra güçlerin verilmesi, ekstra bütçelerin verilmesi, bunların hepsi de oldukça tartışma doğuracak başlıklar. Kuvvetle muhtemel CHP'nin ısrarı ve da tepkisi devam eder ama asıl merak edilen MHP ne yapacak? Bahçeli ne diyecek? Buna çok yakından takip edeceğiz. Gerçekten böyle bir öneriye Bahçeli de açıksa demek ki artık bu konuda bir mutabakat sağlanmış ki Mehmet Uçum böyle bir ifadeyi kullandı diyebiliriz. Dikkat çekici, yerel yönetimler dikkat çekici. Sürecin başından bu yana hep şunu anlatmaya çalışıyorum. Mecliste yapılan komisyon bir zamana geçirme, bir oyalanma, dostlar alışverişte görsün olarak tanımlanan bir tarz. Çünkü yani başkanlar geliyor, baro başkanları geliyor, o geliyor, bu geliyor, konuşuyorlar. Peki tamam, so what, ne oldu yani? Şimdi bu kadar zaman geçti, aylar geçti, bir şey yok. Ortada somut bir öneri yok. Somut bir gelişme yok. Oysa ki yapılması gereken şeyler belli. Artık Türkiye coğrafyasında bu konuyla ilgili konuşacak bir şey kalmadı. Artık icraat zamanı ama bunu da yapmıyor. Dolayısıyla herkesin başındaki temel soru en baştan bu yana bu endişe tekrar ediyor. İktidar politik amaçları gereğince yine bir kez daha ve yeniden Kürt sorunu istismar mı ediyor? Başlığı önemli bir başlık. Bu arada Tuncer Bakırhan'ın da DEM liderinin de çıkıp Öcalan serbest kalmalı, vatandaşlarıyla seçmeniyle buluşabilmeli tarzı açıklamaları da tansiyonu yükselten açıklamalardan bir tanesi. Ama net olan bir şey var. Erdoğan'ın çok isteksiz olduğu, bu süreci bir şekilde nasıl masayı devirebileceğini tartıştığını da kendi yakın çevresinde böyle gündemlerin olduğunu da ifade edebiliriz. Şimdi oradan İstanbul'a geçelim. Bugün adli yıl açılışı vardı. Tabii çok önemli başlıklar var. Özellikle Türkiye yıllardır Erdoğan rejiminin yargı eliyle dizaynı yapıldığı için adli yıl açılışı önemli. Başta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu olmak üzere çok sayıda CHP ile ilgili iddianame bekleniyor. Yargı yıl açılışı Erdoğan olmadığı için oldukça sönük geçti ve İstanbul Başsavcısı çok tartışılan, çok konuşulan, çok eleştirilen ve oldukça büyük suçlara imza atan Akın Gürlek açılış sonrasında gazetecilerle, adliye muhabirlerle bir araya gelmiş. Skandal açıklamaları var. Ne yönüyle? En başta şunu söylüyor. Diyor ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki yolsuzluk operasyonu 100 yılın en büyük yolsuzluk operasyonu. Öyle olduğunu iddia ediyor. Tabii insan ister istemez yani 17-25 Aralık ayakkabı kutuları, dolarlar, çantalar, milyar dolarlık Reza Zarrab vurgunları, yapılamayan 25 Aralık operasyonu, İstanbul Havalimanı, köprüler, yollar, 3. köprü, altyapı, metro, tren yolları, şunlar bunlar derken yapılan inanılmaz bir yolsuzluk var. Bu operasyon engellenmişti. Bunların hiçbirini görmeyenler şimdi diyor ki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı operasyonu 100 yılın en büyük yolsuzluk operasyonu imiş. Aylar geçti, hala iddianame yok, hala elle tutulur bir şey yok. Sadece itirafçı beyanlar üzerinden yürüyen bir soruşturma ama savcı böyle tanımlıyor. Ve bütün havuz medyası da bugün bu başlıkla veriyor. Bunun arkasındaki hikaye ne? Bunun arkasındaki motivasyon 17 Aralık'ı unutturmak, bir nevi 17 Aralık'ın yerine bu operasyonu 100 yılın operasyonu olarak ekleme çabası var. Orada bir başka tartışmalı ve bana göre çok sorunlu bir başlık daha var. Biz suçsuz insanları tutuklamıyoruz mealli bir açıklaması var. Siz başsavcısınız Sayın Gürlek. Başsavcı tutuklamaz. Mahkemeye sevk edersiniz. Mahkeme delillere bakar, tutuklama olup olmayacağına karar verir. Yani o kadar pervasızca iş yaptıklarını ifade ediyor ki artık hani başka türlü bu özgüven bunun tamamen hukuksuz bir şekilde hareket ettiklerini, tamamen siyasi motivasyonla hareket ettiklerini kendi ifadeleriyle net bir şekilde gösterdi. Kimseden talimat almıyoruz diyor, iddianameler yazılıyor diyor. Peki içeride neler var? İşte orada çok büyük sorunlar var. Ama her zaman gördüğümüz bir şeyi tekrar ediyor Akın Gürlek. Bütün suçlamaları tek kalemde reddedip çıkıyor. Öyle bir anlamda, öyle bir havada sunuyor ki adliyede her şey çok güzel geçiyor. %100 hukuki gerekçelerle bir operasyon yapılıyor. Bu imajı oynuyor. O da siyaseti öğrenmiş, algıyla yönetmeyi öğrenmiş gözüküyor. Evet, bugün 1 Eylül Dünya Barış Günü. Maalesef dünyada barış yok. İç açıcı haberler de yok. Son haber olarak şunu aktaralım. Her yıl şu yayınlanır, sıklıkla görürsünüz. Dünyanın en huzurlu ülkesi, yaşanabilecek en iyi ülke gibi bir takım başlıklarda dünya ülkeleri sıralanır. Bunlarla ilgili bir takım istatistikler görürsünüz. Yine bu yılki rakamlar açıklandı bugün. Dünyanın en huzurlu yeri İzlanda seçilmiş. Bana göre son derece normal. Yani neden? Dünyanın hani tabiri caizse kimsenin görmediği bir yerde olan bir ülke, etrafında kimse yok, ada ve hani ne tür sorunu olabilir ki İzlanda? En fazla soğuktan sorun şikayetleri olurlar. Huzur içerisinde yaşıyorlar, normal. Esprisine söylüyorum. Yani İzlanda'yı getirin koyun Türkiye'nin olduğu yere de göreyim dünyanın en huzurlu ülkesi olurlar mı olmazlar mı? Tabii bu durum Türkiye'nin ne kadar kötü olduğunu şey yapmıyor, bahanesi olmuyor. Çünkü açıklanan raporda Türkiye 160'larda gördüm en son. Zaten 180 ülke var. Herhalde biz artık Afrika Ligi'nde demir atmış vaziyetteyiz. Öyle gözüküyor. Evet, yani bir taraftan Nordik ülkelerine, kuzey ülkelerine özeniyoruz. Çok huzurlular ama öbür taraftan kendi ülkemizin durumu her geçen gün daha da aşağıya doğru gidiyor. Neden? Çünkü Erdoğan rejiminde başka türlüsü mümkün değil. Evet, 1 Eylül 2025, Eylül ayına da başlamış olduk. Okyanus ötesini bu hafta Zafer seyahati olduğu için tek başıma yaptım. Önümüzdeki hafta yeni programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.